Vasiyet. Bismillah, biiznillah. Yahudi ve İslam dini, savaş, işgal, yağma dini, sömürü ve zulüm dini olmuş maalesef gördüm. Tevrat'tan ayet okuyor, Kur'an'dan ayet okuyor. Peygamberim yaptı diyor. Savaş, işgal, yağma gördüm. Savaşa teşvik ediyor, işgal, yağma yapın diyor. Cizye, haraç alın diyor. Kutsal kitapları gördüm. Savaşa cihat diyorlar, işgale fetih diyorlar. Allah emretti diyorlar. Savaşı, işgali gördüm. Allah için savaşıyor, Allah için öldürüyor. Köle, cariye yapıyor. Hür insanı bunlar gördüm. Allah için savaşanlar, işgal, katliam yapanlar, milletleri sömürenler, din maskeli deccal gördüm. Başkasının vatanını işgal eder yurtlarını, köle eder halklarını Allah için diye gördüm. Allah savaşı emretmez, işgal, yağma yapın demez, cizye, haraç alın demez, köle yapın demez gördüm. Savaşa teşvik edenler, vahiy değil o ayetler. Uydurmuş onu raviler, kitabı yazanlar gördüm. Haçlıların savaşları, Tevrat'tandır işgalleri. Kutsal kitap İncil'leri, yasaklar savaşı gördüm. Tevrat'tan kaynaklanıyor, Kur'an'dan kaynaklanıyor. Savaşa teşvik ediyor, kutsal kitapları gördüm.
Allah emretti diyorlar. Savaş, işgal yapıyorlar. Din adına yapıyorlar. Halkları kul köle gördüm. Savaşmaya teşvik eden, işgal, yağma yapın diyen, ayetlerin tümünü ben iptal ettim diye gördüm. Allah, din, iman diyerek, Tanrı'yı alet ederek, savaş, işgal, yağma yapmak en büyük günahtır gördüm. Allah'ı alet etmeyin, dinleri alet etmeyin, din adına savaşmayın diyor Mesih size gördüm. Tevhid dininden olanlar birbiriyle savaşmazlar. Baskı dahi yapamazlar inanmayanlara gördüm. Çıkarı için savaşan dinim için diyor. Yalan. Yasaklamış Allah zaten dinde zorlamayı gördüm. Barbarların tanrıları kendisi gibi dinleri. Savaş üretir dinleri, kutsal kitapları gördüm. Allah için savaşmayı, işgal, ganimet, yağmayı, din sömürüsü yapmayı yasaklıyor Mesih gördüm. Dileyen iman etsin der, dileyen inkar etsin der. Kafire özgürlük var der Mesih müjdesinde gördüm. Vahiy ürünü ayetler barışa teşvik ederler. Savaşa teşvik edenler vahiy değil diye gördüm. İman etmeyenler ile savaşın, öldürün diye. Allah vahyetmez nebiye, uydurmadır bunlar gördüm. Savaşan değil sevişen, dövüşen değil barışan, darılan değil konuşan, fetheder kalpleri gördüm.
Mesih'in havarileri fethetmişti gönülleri. Örnek onların her biri, şimdi de sizlere gördüm. Düşmanlarınızı bile sevin diyor, bak İncil'e. Farkınızı böylelikle gösterin der Mesih gördüm. Ne söyledimse o zaman, hepsi geçerli bu zaman. Okusun, uysun inanan, vasiyetim diye gördüm. Ehli kitaptan olanlar, tevhid dinindendir onlar. Farklı dallarıdır onlar, tevhid ağacının gördüm. Ağaçtan kopanlar kurur, kurtulamaz, helak olur. Ahir zamanda kurtulur, kurtulan Mesih'le gördüm. Savaşlar, doğal afetler, çoğalacak felaketler. O zaman da bekleyin der, Mesih İsa beni gördüm. Bina, zina çoğalınca, dünya günahla dolunca, kurtulmak çok zor olunca, kurtarıcı gelir gördüm. Günahları bağışlayan dünyaya geldiği zaman, kurtulur ona inanan, diyor peygamberler gördüm. Günahlara bulaşmayan, haramla işi olmayan, bulamazsın tek bir insan artık bu dünyada gördüm. Mesih'ten başkası asla kurtaramaz sizi, asla. Bunlar sabit zaten nasla, kitaplarda diye gördüm. Bu zaman o zaman değil diyen ya gafil ya cahil. Zamanını Mesih'ten bil, Mesih geldi diye gördüm. Şahitlerim ile geldim. Kurtuluşu müjdeledim. Şahit ol ya Rabbi dedim. Vebal benden gitti gördüm.
İhtilafları gidermek mümkün değil, ikna etmek. Göreviniz müjde vermek olsun derim size gördüm. Ey insanlar! Tövbe edin. Mesih geldi, iman edin. Vakti yakın kıyametin, duyan yok mu diye gördüm. Şu müjdeyi Allah bana elimle yazdırdı sana. Mesih'in diliyle sana müjde veren Allah gördüm. Kapı kapı dolaşmaya gerek yoktur dalaşmaya. İletişim çağı bu ya, tebliğ daha kolay gördüm. İnanır nasibi olan, kitapları okumadan, İnanmaz nasipsiz olan, kitapları yutsa gördüm. Din, dil, ırk, halk ayırmadan müjdelenmeli her insan. İnanır nasibi olan, dinsiz bile olsa gördüm. Nasipsiz olan kişiler ismimden nefret ederler. Mesih o demeyin derler. Duymak istemezler gördüm. Duymak isteyenler gelir. Söze candan kulak verir. İstemeyen kendi bilir. Zorlamayın diye gördüm. Nuh'un karısı ve oğlu İnanmadı da ne oldu? Günü geldi, tufan oldu. Vah eyvah vah diye gördüm. Yahudi iman etmedi. Deli, kafir, sahte dedi. Haça astı, zulüm etti. Kendisi kaybetti gördüm. İnanmadı da ne oldu? Dünya inananla doldu. Allah'ın dediği oldu. Yine öyle olur gördüm. Mesih işi Allah işi. Yürür gider Allah işi. Engelleyemez güneşi, insü cin, şeytanlar gördüm.
İman edenleri özgür, bırakın her konuda hür. İnancı onu götürür doğru yola diye gördüm. Ölümden korkmayın sakın. Kıyametin vakti yakın. Vaad ettiği cennet hakkın sizlere yakındır gördüm. Kendini kurtarsın önce diye ettiler işkence. Alay ediyor aklınca kör şeytan Mesih'le gördüm. Beni reddederse dünya, ömrü daha uzamaz ya, yargı günü görecek ya, nasıl olsa beni gördüm. Yargı günü görecekler, başlarını dövecekler. O Mesih'miş diyecekler, beni reddedenler gördüm. Tanrı merhamet etmese kimse kurtulamaz, kimse. Mesih'ten başka hiç kimse kurtaramaz o gün gördüm. Yargı günü tüm milletler Mesih'ten şefaat diler. Kurtar bizi ya Mesih der, peygamberler bile gördüm. İman eden sevinecek, elhamdülillah diyecek. Uçup cennete gidecek Mesih'le birlikte gördüm. Mesih Allah'ın kapısı, sığar kulların hepsi. İman et kurtul cümlesi müjdenin özüdür gördüm.